Balıkesir'imizin bir fuar alanı olması. Daha önce de söylemiştim. Fuara ihtiyacı, alana ihtiyacı olan, merkeze ihtiyacı olan yerlerin başında Balıkesir geliyor. Onun için biz yer çalışmamızı belirledik. Bununla ilgili projelerimizi de çizdiriyoruz. İnşallah e, önümüzdeki sıkıntılarımızı da maddi mani, maddi manada tabii organize edip ki Balıkesir'in geleceği için çok önemli. İnşallah bu verdiğimiz sözün temelini de Ticaret Borsası Başkanımız değerli Mehmet abim, değerli başkanlarımızla hep birlikte temelini atmayı Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bu potansiyeli çok daha ileriye taşımak, üreticimizi desteklemek, tarıma yenilikler katmak ve şehrimizi Türkiye'nin tarım üssü yapmak için mücadele içerisindeyiz. Bu yılda iki beş Ekim tarihlerinde kapılarını açacak olan fuarımız yalnızca Balıkesir'imiz için değil, tüm Türkiye için tarım ve hayvancılığın geleceğine ışık tutacak ve Balıkesir markasını daha da yukarıya taşıyacaktır. Fuarımızda Türkiye'nin farklı illerinden kırktan fazla çiftliğin katılımıyla ülkemizin en büyük hayvan sergilerinden biri gerçekleşecek.